Büyüler içinde en tehlikeli büyülerden biri olarak bilinen domuz büyüsü oldukça zararlı bir büyüdür. Yapımına karar verilmeden önce kesin olarak etkin bir nedenin olması gerekir. Bunun nedeni ise bu büyünün diğer büyülere göre etkisinin kat ve kat daha fazla olmasıdır. Domuz büyüsü genel olarak birbirini çok seven karı ile kocanın ya da sevgililerin, yani birbirini seven iki insanın arasının bozulması için ilişkilerini ebediyen bozmak, onların bir daha birleşmemek üzere ayrılmasını sağlamak, yollarını kökünden ayırmak üzere yapılan bir kara büyüdür. Domuz büyüsünün temel farkı direkt olarak cin ile iletişime geçmek denebilir. Cin direkt olarak insanla iletişime geçer ve hızlı bir şekilde hayatını mahvetmeye başlar. Fakat bilinmesi gereken en önemli konu, bu büyü sonrasında cinin sizden büyü karşılığında hayatınıza dair bir bedel isteyecek olmasıdır. Bu bedel herhangi bir şey olabilir. Domuz büyüsü kendine büyü yapılan erkek ya da kadının dünyasında son derece gizli şekilde etki eder. Bu nedenle ne kişi ne de çevresindekiler büyü yapıldığını kolayca anlayamazlar. Sadece havas ilimlerine hakim, manevi yönden gerçekten kuvvetli olan hocalar ilk bakışta domuz büyüsü olup olmadığını anlarlar. Domuz büyüsünün etkileri şunlardır. Büyüden etkilenen çiftin, kişilerin son derece mutlu olan evliliklerinin bir anda tepetaklak olması. Büyü etkisinde olan kişinin bir anda aşk adına, sevgi adına olan tüm hislerinin bitmesi. Büyüden etkilenen kişi ya da kişilerin hayatın normal akışında ne kavga ne de gürültü etmeden birden ayrılma kararı almaları. Birden aşırı şekilde borçlanmaya başlamaları, borçtan başlarını kaldıramayacak duruma gelmeleri, domuz büyüsünden etkilenen kişilerin açık olan işlerinin kesilmesi, kısmetlerinin kapanması, yani uzun süre ilişki kuramamak ve bereketinin kesilmesi şeklindedir.
Son olarak büyünün belirtileri de şu şekildedir. Büyüden etkilenen kişilerin uyku düzeninde belirgin düzensizlikler görülür. Kişi birden çok uzun saatler uyumaya başlayabilir ya da uyuyamaz ya da uyusa bile kabuslar görmeye başlar. Çevresine karşı tahammülsüzlük, öfke krizleri ve nefretler duymaya başlar. Fiziksel rahatsızlıklar ortaya çıkmaya başlar ve birden önemli eklem ağrıları ortaya çıkar. Kişide izlenme, takip edilme hissi de başlar. Gayipten, bilinmezden sesler duymaya, duvarda ya da etrafta bazı görüntüler ve şekiller görmeye başlar. Sürekli bir yorgunluk hissi, mutsuzluk ve ruhsal anlamda huzursuzluk duymaya başlar.